Siyah fonda beyaz harflerle İngilizce BE IN! Uluslararası Erişilebilir Film Festivalleri Ağı yazısı belirip kayboldu. Beyaz harflerle The Extraordinary Film Festival, Namur, Belçika yazısı belirip kayboldu. Siyah fonda beyaz harflerle Oska Bright Festival, Brighton, İngiltere yazısı belirip kayboldu. Kalabalık bir mekanda insanlar ayakta birbirleriyle sohbet ediyorlar. Siyah fonda beyaz harflerle Integration You and Me, Koszalin, Polonya yazısı belirip kayboldu. Siyah fonda beyaz harflerle Engelsiz Filmler Festivali, Ankara, Türkiye yazısı belirip kayboldu. Neredeyse tamamen dolu bir salonda izleyiciler koltuklarında oturuyorlar. Siyah fonda beyaz harflerle Festival Inclus, Barselona, İspanya yazısı belirip kayboldu. Siyah fonda beyaz harflerle Klappe Auf, Hamburg, Almanya yazısı belirip kayboldu. Fatih Akın elinde mikrofonla sahnede konuşma yaparken yanındaki kadın işaret dili çevirisini yapıyor. Büyük beyaz harflerle Let Us, ardından BE IN yazısı ekranda belirdi. BE IN yazısının altında yine beyaz harflerle Uluslararası Erişilebilir Film Festivalleri Ağı yazdı.
Im Frühjahr zweitausendneunzehn hat das Team des barrierefreien und inklusiven Kurzfilmfestivals Klappe auf andere barrierefreie Filmfestivals aus
Farklı ülkelerden beş Erişilebilir Film Festivali, Klappe Auf Kısa Film Festivali ekibinin davetiyle iki bin on dokuz baharında Almanya'nın Hamburg şehrini ziyaret etti.
Toplantı masası etrafında oturmuş, projeksiyondan duvara yansıyan görüntüleri izleyen BE IN temsilcileri.
unterschiedlichen Ländern zu sich nach Hamburg eingeladen. Fünf Festivals aus England, Belgien, Polen, der Türkei und Spanien haben teilgenommen.
İngiltere, Türkiye, Belçika, Polonya, İspanya ve Almanya'dan katılımcılar bir araya geldi.
Ein Workshop-Wochenende zum Kennenlernen, für den Erfahrungsaustausch und zum Erkunden gemeinsamer Ziele über Sprachbarrieren hinweg.
Dil bariyerini aşarak hafta sonu boyunca deneyimlerini paylaştıkları ve ortak hedeflerini keşfettikleri bir atölye gerçekleştirdiler.
Was wird gleich passieren?
Peki sırada ne var?
Was machen die internationalen Gäste von Klappe auf?
Klappe Auf'un misafirleri bir sonraki adımda ne yapacaklar?
Die internationalen Gäste von Klappe auf haben gerade eine wunderschöne Bootsfahrt durch den Hamburger Hafen gemacht und das zeigen wir euch jetzt.
Klappe Auf'un uluslararası misafirleri Hamburg Limanı'nda bir tekne gezisine çıkacaklar. Şimdi bu geziye tanıklık edeceğiz.
Rıhtımda tekneler. BE IN temsilcileri nehir kenarındaki yüksek yolda konuşarak ilerliyorlar. İçlerinden ikisi kameraya el sallıyor. Nehir üzerindeki köprüden rıhtıma inen merdivenlerden inerek rıhtıma geldiler.
BE IN besteht nun seit zwei Jahren.
BE IN iki yıl önce kuruldu. Filmlerin erişilebilirliği, çeşitlilik ve kapsayıcılık üzerine uluslararası bir değişim projesi.
Es ist ein regelmäßiger internationaler Austausch über Film, Diversität und Inklusion entstanden.
Limanda buluşan iki grup birbirlerine sarılıyorlar.
Unser Ziel war es, sich auszutauschen, gegenseitig zu unterstützen und gemeinsame Projekte zu entwickeln.
Hedefimiz deneyimlerimizi paylaşmak, birbirimizi desteklemek ve projeler geliştirmek.
Tekneyle nehirde hareket ediyorlar. Bir erkek ve bir kadın teknenin camından dışarı bakıp sohbet ediyor.
Die Teilnehmenden haben sich auf Anhieb sehr gut verstanden und Hamburg hat sich von seiner schönsten Seite gezeigt.
Katılımcılar hemen birbirleriyle kaynaştı ve şehir de tüm güzelliğini gösterdi.
Wir haben an diesem Wochenende das internationale Netzwerk barrierefreier Filmfestivals B E I N gegründet.
Uluslararası Erişilebilir Film Festivalleri Ağı BE IN bu buluşmada kuruldu.
I'm delighted. First of all, there's a great idea to get all of the European festival, inclusive festival, and to meet each other, talking about a cooperation and having fun and nice time really together.
Öncelikle çok memnunum. Kapsayıcı Avrupa Film Festivallerini bir araya getirmek harika bir fikir. İşbirliklerinden bahsediyoruz, eğleniyoruz ve birlikte iyi vakit geçiriyoruz.
Kısa saçlı gözlüklü bir erkek cep telefonuyla güvertede fotoğraf çekiyor. Uzun saçlı gözlüklü bir kadın sakalları kırlaşmış, kahverengi bereli bir erkekle güvertede sohbet ediyor. Tekne Elbe Nehri üzerinde ilerlerken irili ufaklı başka gemilerin ve Hamburg limanındaki dev vinçlerin yanlarından geçiyor. BE IN temsilcileri yeniden rıhtıma döndüler.
Wir lernen von den Erfahrungen der anderen und teilen unser Wissen zur Umsetzung barrierefreier Filmprogramme.
Birbirimizin deneyimlerinden öğreniyor ve erişilebilir film festivalleri gerçekleştirmek hakkındaki birikimimizi paylaşıyoruz.
BE IN temsilcileri Hamburg sokaklarında yürüyor.
Das Klappe auf Team ist im Bunker angekommen, im Studio von Seventeen Motion, und jetzt stehen Gespräche wieder auf dem Programm.
Klappe Auf ekibi genelde Seventeen Motion tarafından kullanılan atölye mekanına geri dönüyor. Gündemde başka değişimler de var.
Ekip duvarlarına yeşil perde asılmış atölyede toplu halde masada oturuyor.
We are going to collaborate in the future, maybe creating a network together, and uh, this is going to, you know, prepare the ground for future collaborations as well, which is really important in terms of um, uh, the representation of disability in cinema.
Gelecekte işbirlikleri yapacağız ve bir ağ kuracağız. Bu gelecek işbirlikleri için bir zemin oluşturacak ki bu da engellilerin sinemada temsili için çok önemli.
Temsilciler kendi aralarında tartışırlarken bir kameraman da toplantıdan görüntüler alıyor.
And how we can work together as well as a as a creative industry.
Yaratıcı bir endüstri olarak birlikte neler yapabileceğimizi konuşuyoruz.
Being there in person is even more wonderful and even more fantastic because you're there experiencing everything in person.
Şahsen burada olmak çok daha güzel, çok daha şahane. Çünkü burada her şeyi bizzat deneyimleyebiliyoruz.
Being together is the idea of our festival.
Birlikte olmak bizim festivallerimizin temel fikri.
Karanlık. Siyah fonda beyaz harflerle İngilizce BE IN Uluslararası Erişilebilir Film Festivalleri Ağı yazısı belirip kayboldu.